Arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk önce ama ilk önce önceki videomda mister Delight ve mister Delight evime gelmişti biliyorsunuz. Sonra gittiler, onları patlattım ama onları ölmedi maalesef. Ama bugün bana kimin mesaj attığını inanmayacaksınız. Kim biliyorsunuz? Tabii ki de mister Delight. Evet arkadaşlar, bana mesaj attı ve beni tehdit etti. Seni öldüreceğim dedi. Birazdan mesajın devamını size getireceğim. Bu arada bana abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, şu an Serdar hazırlan, öldürmeye geliyorum. Ben diyeceğim ki ne diyorsun sen? Ben seni hatırladım. Miss Delight ile evimi bastın. Ne istiyorsun lan? Ben de öyle dedim arkadaşlar. O ne dedi? Ölmeli tabii ki de. Abi ne diyor lan, manyak bu arkadaşlar, ölmeli diyor. Bir dakika. Seni öldüreceğim. Durun bir dakika arkadaşlar, ben ona bir şey yazdım. Lan ne diyorsun, git başımdan. Evet arkadaşlar, gitsin başımızdan, bu ne ya? Yoksa seni patlatırım. Evet arkadaşlar, şu an bir şey yazmayacak galiba. Aa, yazdı mı? Bizi patlattın mı olmadı? Bu sefer işim bitti Serdar. Bizden kaçamayacaksın. Abi onu satayım. Arkadaşlar bu gerçekten manyak bu. Abi manyak bu gerçekten. Arkadaşlar manyak bu ya. Benim evime gelmez inşallah. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi mesajlaşma bitti. Yani mesaj bu kadardı, bilmiyorum. Ben ona dedim git başımdan inşallah. Evet arkadaşlar, şu an bir şey yok. Yazacağım. Şşş, sessiz. Zil sesi geldi. O bir zil çalıyor şu an, zilim çalıyor. Durun bir dakika arkadaşlar. Sizlere böyle şimdi kameradan bak. Durun bir dakika arkadaşlar, şu an kameradan bakacağım. Şimdi kameradan bakıyorum, bir iki üç. Şu an kimse yok gibi arkadaşlar. Mister mister Delight burada. mister Delight burada. Bu kamerayı kapat. O mister Delight şu an kapımın önünde. Arkadaşlar durun bir dakika. Onu yumruklarımla öldüreceğim bu sefer, bıçak yok. Ama elime bıçak da alacağım, ne olur olmaz. Ama arkadaşlar o tahtadan yani. Tahtadan o. Elime testere alsam bile işlemez ona. Durun bir dakika. Elime şöyle bıçak aldım. Şimdi onu bıçakla öldürmeye gidiyorum. İşte gidiyorum. Şu an bakıyorum arkadaşlar.
Uzmanlara göre yirmi beş otuz metrekarelik odada on dokuz saat olarak klima çalıştırılması durumunda faturaya olacağını belirtiyor.
Kimse yok gibi bilmiyorum. Şu an kapıya gidiyorum.
Olanlar.
Kimse yok gibi. Kimse yok. Lan. Gene zil çalıyor. Abi gene zil çaldı bak. Kapıyı açtım. Abi kimse yok ya şu an arkadaşlar, kimse yok. Mister Arkadaşlar şu an mister Deliget burada. Beni öldürecek, dur bir dakika. Arkadaşlar dur bir dakika, hemen saklanmam gerekiyor. Şu an arkadaşlar saklanacağım ben. Dur bir dakika, nereye saklanacağım? Arkadaşlar dur bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar, ben buraya saklanacağım. Ha! Evet arkadaşlar. Şu an mister Deliget hala gelmedi ama bekliyorum hala. Neyse arkadaşlar şimdi sizler... Lan! Alarm çalıyor. Arkadaşlar bakın alarm çalıyor şu an. Evime gizli birisi girdiğinde hemen alarm çalıyor. Dur bir dakika. Hemen hemen ama hemen. Arkadaşlar sizlerle beraber hemen ama hemen. Ya da kameralara bakmayacağım. Şu an sizlerle beraber arkadaşlar ya da kameralara bakayım ne olmaz diye. Şöyle koridora bakacağım. Şu an koridoru açtım. Şu an bir şey yok gibi şu an. Bir şey yok yani. Neyse kapat. Şu an koridorda bir şey yok ama alarm çaldı, bilmiyorum. Arkadaşlar. Mister Deliget'in ayağı. mister Deliget'in ayağı gözüktü. mister Deliget'in ayağı gözüktü. O ayağı orada. Şu an ayağı gözüküyor. Dur bir dakika. Hemen onu öldürmem gerek. Hemen. Hazır mısınız arkadaşlar? Şu an onu bıçak batıracağım. İnşallah ölür. Zaten ölmesini istiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi onu batıracağım bıçağı. iki, üç, on. Yok. Nerede mister Deliget? Arkadaşlar şu an yok. Şu an. mister Deliget. mister Deliget şu an arkamdaydı, şu an önümde. Arkadaşlar şu an mister Deliget önümde, gösteriyorum şu an. Arkadaşlar bakın şu an mister Deliget önümde duruyor. Bir hala öylesi bilmiyorum, öyle bakıyor bana, bir şey yapmayacak herhalde. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Onu öldüreceğim. bir, iki, üç, şu an. Lan bu da kim? Ananı satayım. mister Miss Deliget burada. Miss Deliget burada. Arkadaşlar şu an Miss Deliget karşımda. Abi şu an Miss Deliget karşımda. Abi şu an Miss Deliget karşımda. Arkadaşlar şu an lan Miss, mister Deliget nereye gitti? Arkadaşlar şu an arkama bakmam gerekiyor değil mi? Gibi. Arkadaşlar bir yerde yoklar ya. Nerede bunlar? Şu an kaybolmalılar, bilmiyorum. Nerede bunlar acaba? Bunları bulmam gerekiyor ama. Nerede bunlar acaba ya? Arkadaşlar şu an... Lan birisi var. Ah!
Kafam. Arkadaşlar beni bayılttılar. Aa, aa, bayılacağım. Aa, arkadaşlar yardım edin, bayıldım. Aa. Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an uyandım ama en son hatırladığım kadarıyla mister Good, mister Delight beni öldürmeye çalışıyorlardı. En son bana vurmuşlardı. Ben de bayıldım ama sonra hatırlamıyorum bir şey. Aman olmadı arkadaşlar. Ah, kafam ağrıyor ya. Arkadaşlar. Benim öyle kafama vurdu. Benim öyle bir kafama vurdular. Gerçekten bir şey hatırlamıyorum. Gerçekten. Ne olmadı ya en son? Hatırlayayım bir dakika. Heh, hatırladım. En son mister Delight, mister Good benim karşımdaydılar. Ben bıçak batıracaktım onlara ama sonra bayılttılar beni. Ben de bayıldım. Sonra yere yattım. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadardı. Gördüğünüz gibi böyle sorunlar yaşadık. Yine görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben hastaneye gideceğim. Bay bay. Fazla konuşamıyorum.